Arkadaşlar merhaba. Abonelerimizden Hivda arkadaşımızın göndermiş olduğu bir olasılık, sayma ve olasılık sorusu var. Onun için soruyu da çözelim. Sınavlarda, yazılarda da yardımcı olur size. Sorumuz şöyle sevgili arkadaşlar, buradan tüm abonelerime de sevgiler, saygılar. Aralarında Hivda ve Sevda'nın da bulunduğu sekiz kişilik bir gruptan üç ve beş kişilik iki ekip oluşturulacak. Hivda ve Sevda'nın ikisinin de aynı ekipte olma koşuluyla kaç farklı ekip oluşturulabilir? Arkadaşlar şimdi iki arkadaşımı da aynı grupta istiyorum ben. Hivda ve Sevda'yı ben bir kişi gibi kabul edeceğim. Çünkü aynı gruba alacağım. Yanına da dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi daha var. Arkadaşlar nasıl seçebilirim? Hivda ve Sevda üç kişilik ekipte yer alabilir. bir, iki, üç ya da bir, iki, üç, dört, beş kişilik ekipte yer alabilir. Şimdi Hivda ve Sevda'yı buraya rezerve ediyorum. Bu olasılığa bakalım. Burayı üç kişilik ekipte yer aldıklarında sevgili arkadaşlar Hivda ve Sevda'nın yanına kaç arkadaş lazım? Bir arkadaş. Kaç kişiden? bir, iki, üç, dört, beş, altı kişiden. altının birlisi kadar seçim yapabilirim. altı tane ekip bu şekilde oluşturabilirim. Veya ya da Hivda ve Sevda'yı bu ekibe alırım. Şimdi Hivda ve Sevda'nın yanına arkadaşlar kaç arkadaş lazım? üç arkadaş lazım. Kaç kişiden? Yine altı kişiden. altının üçlüsü kadar seçim yapabilirim. Bu kim? altı, beş, dört, üç çarpı iki, hop hop sadeleş yirmi. yirmi tane de böyle seçim yapabiliyorum sevgili arkadaşlar. Toplamda kaç tane arkadaş seçmiş ekip oluşturabilirim? yirmi altı tane ekip oluşturulabilir. Arkadaşlar böyle çözmemi istediğiniz sorular olduğunda zamanla ben çözmeye çalışıyorum. Umarım bu da sizler için faydalı olmuştur. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Sağlıcakla.